iki virgül metre elli metreye otuz derece ve üç virgül seksen metreye yüz yirmi dereceymiş. Bu noktaların kartezyen koordinatlarını bulun ve aralarındaki uzaklığı hesaplayın demiş. İlki için bulalım. Ee, x ekseni ilki için x ekseni x bir eşittir iki nokta elli çarpı cos otuz. Bu da iki nokta on yedi. Y ekseni iki nokta elli çarpı sin otuz. Bu da bir nokta yirmi beş metre, yani bunu iki nokta on yedi virgül bir nokta yirmi beş olarak ifade edebiliriz. Diğeri için x iki eşittir üç nokta seksen çarpı cos yüz yirmi eşittir eksi bir nokta doksan, y eşittir üç virgül seksen çarpı sin yüz yirmi. Bu da eşittir üç nokta yirmi dokuz. Bunu da eksi bir nokta doksan virgül üç nokta yirmi dokuz olarak ifade edebiliriz. Aralarındaki uzaklığı y iki eksi y bir karesi artı x iki eksi x birin karesinin kökünden buluyoruz. O zaman üç nokta yirmi dokuz eksi bir nokta yirmi beşin karesi artı eksi bir nokta doksan eksi iki nokta on yedinin karesinin kökü eşittir dört nokta elli beş metre.